Bir sorumuz daha var. Mehmet Ünal'dan geliyor sorumuz. Türk Ticaret Kanunu devreye girdiğinde iki bin on ikide denetçilerin piyasaya gireceği ve Türkiye geneli altı yüz bin limited şirketinin yüz elli bin civarına düşeceği söyleniyor. Az önce sizin aslında anlattığınız.
O kadar olay olur mu?
Bu durum hakkında ne söyleyebilirsiniz? Bu derece net rakamlar vermiş.
Şimdi şirket ee, sayın seyircimiz net rakam vermiş ama açıkçası ben net rakam veremiyorum.
İlginç. altı yüz bin limited şirketinin yüz elli bin civarına düşeceği demiş.
Bu tabii söylenti çok. Çok söylenti var. Ya bir milyon şirket iki yüz bine düşecek diyen var işte. E, ama çok enteresan bizde veri tabanı sıkıntısı var. Türkiye'de kaç şirket olduğunu ben şu anda bilmiyorum tam olarak ama yaklaşık dokuz yüz bin adetten bahsediliyor limited anonim şirketler, sermaye şirketi olarak baktığımızda.
Hı hı.
E, bunların ne kadar düşecek bilmiyorum ama sayın seyircimize şöyle katılıyorum. Benim şahsi fikrimdir bu, hani kimseyi bağlamakla beraber.
Hı hı.
Bence bunların e, yarısı sistemden çıkabilecek. Sebebini söyleyeyim, çünkü bu şirketler gerçek şirket değil. dokuz yüz bin ya da bir milyon varsayım neyse. Neden gerçek değil? Bir kısmı gayri faal. Aslında kanunda gayri faallik diye bir şey yoktur. Nedir gayri faal? Kurulmuş ama sadece devlete e, resmi beyanlarını veren, hiç işlem, alış satış yapmayan şirketler. Neden var bunlar? Birkaç nedenle var. Bir, Türkiye'de şu anki mevzuatta tasfiye zor. Yani bir işletmeyi tasfiye edip yeni bir şirket açacağına kişiler, yeni bir şirket açalım bu da dursun tavrı takınıyorlar. Dolayısıyla tasfiyenin zor olmasından dolayı e, şirket sayısı arttı. E, bu yeni kanunda ticari işletmeye dönüşüm yüz doksan dördüncü madde yanılmıyorsam kolaylaştırıcı hükümler geliyor. İkinci mevzuatta da bu gelecek.
Hı hı.
İkincisi, vergi kanunlarından kaçanlar vardır. Bizde hayat standardı denilen bir uygulama vardı yıllar önce. Hayat standardı neydi? E, gelir vergisi mükelleflerinin hiç para kazanmasalar bile e, bu kazanmadıkları para olmasına rağmen gidip vergi ödemeleri söz konusuydu. Bir e, esnafı düşünün, gelir vergisi mükellefi hiç para kazanmıyor ama kanun geçmişte ona şöyle söylüyordu. Araban varsa işte şu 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 kriterlere sahipsen sen mutlaka para kazanmışındır, şu kadar vergi ödeyeceksin diyordu.
Hı hı.
Ama bu şirketlerde olmadığı için, kurumlar vergisi mükelleflerinde olmadığı için e, sayıları on binlerce hatta belki de yüz binlerce ifade edilen kuruluş bu aşamada doğmuş kuruluştur. Dolayısıyla aslında dokuz yüz işte bir milyon sayısını da o kadar şirket yok.
Hı hı.
Dolayısıyla hani azalırken de çok üzülmemek gerekir.
Öyle de olmayacak. Ee, Fatih Karaırmak'tan yerinde bir soru geldi. Hızlı bir değişim mi yaşayacağız? KOBİ'ler sizce bu sürece adapte olabilecekler mi?
Evet, çok hızlı bir değişim yaşayacağız. Ama bu değişim e, öngörülen bir değişim. Yani kanunu yapanlar, bu kanunu yayınlayanlar, bu kanunun arkasındaki bürokratlar, e, siyasiler, kanun koyucular, bakanlıklar hızlı değişim yaşanacağını biliyorlar.
Buna uyum sağlayacak mıyız? Kanun çok sert. Sağlayan sağlayacak, sağlayamayan e, sistemden silinecek. Ama KOBİ'ler aşamasında baktığımız zaman siz de KOBİ'lerle ilgileniyorsunuz, bizler de ilgileniyoruz. KOBİ'ler buna uyum sağlamak zorunda. Çünkü ortada istatistik rakamlar var. Birinci nesilden ikinci nesile geçme oranları çok düşük. Hatta şirketlerin ikinci nesilden üçüncü nesile geçme oranları yanılmıyorsam yüzde dörtler civarında.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'de yüz yılı aşmış ülkemizde bir şirket bildiğim kadarıyla yok. Dolayısıyla yarın öbür gün bizlerden sonra yüz yılı aşan şirketler zikredilmesi için aslında bu kanun şart.
Ayrıca da KOBİ'leri biz Garanti Bankası olarak bu konularda da desteklemeyi zaten hedef edinmiş bulunuyoruz.
Tabii.
Sizin de yardımınızla.
Sağ olun Esra.
Şimdi size Volkan Bey son sorumu yöneltiyorum. Bu arada e, takipçilerimize e, bildirmek isteriz ki bugün cevaplayamadığımız sorularımızı haftaya olan yirmi dört Ağustos Çarşamba gene aynı saatte saat on dörtte olan yayınımızda tekrar cevaplıyor olacağız. E, son sorumuz Ayşe Çakmak'tan geldi. Atıl durumda olan şirket ve kooperatifler bu kanunla birlikte ticaret sicil memurlukları ve vergi dairelerinden silinebilecek mi?
Şimdi e, güzel bir soru. Aslında şu anki mevzuatta biraz önce bahsettim, tasfiye veya silinmesi zor. Ama e, kanun yüz doksan dördüncü maddesinde şirketlerin ticari işletmeye dönüşü ile ilgili hükümler var. Bu muhtemel. Ve bununla ilgili de Ticaret Bakanlığı'nın hazırlayacağı iki, ikinci yönetmelikte bir yönetmelik ya da e, bildiğim kadarıyla bir tüzük var. Şirketlerin şirketten e, ticari işletmeye dönüşleriyle ilgili. Dolayısıyla bunlar daha kolaylaşacak. Şu an zor olsa da kanun yürürlüğe girdikten sonra ikinci mevzuat çıksın. Önümüzdeki aylarda çıkmasını bekliyoruz. İkinci mevzuat çıkar çıkmaz e, zaten şirketlerin ya da e, atıl dediğimiz kurumların da yol haritası belli olacak.
Teşekkürler. Ee, son birkaç soru daha alabileceğim bilgisi geldi. O nedenle e, yayınımızı bir on dakika daha uzatıyoruz. Hüseyin Bulut'tan bir sorumuz var. Programınızın başında geçti mi bilmiyorum. Geçmedi bu soru. Ama T T K'da denetim işini kimler yapacak? TÜRMOB bir yönetmelik hazırladı, sonra iptal edildi. S P K ile TÜRMOB nasıl anlaşacak?
Çok güzel bir soru. Aslında e, bağımsız denetimi S M M veya Y M M kuruluşu öngörüldüğünü söylemiştim.
Hı hı.
Küçükler ve e, ortalar da diyebiliriz. Hani belli limitlerin altında kalanları S M M veya Y M M'lerin tek başına denetlemeleri de mümkün olacak. Şimdi TÜRMOB bir yönetmeliği yürürlükte kaldırdı, iptal etti. E, S P K'nın şu anda halka açık şirketleri denetleyen bağımsız denetim kuruluşları için aslında bir gözetim sistemi var ve onunla ilgili bir e, sicili var. E, Ticaret Bakanlığı'nı da kanunda tanımlanmış bir yetki var.
Şimdi şu anda bildiğim kadarıyla S P K, Ticaret Bakanlığı, TÜRMOB kurumlar arası e, iletişimle beraber, hani e, biraz bürokrasi ama kurumlar arası iletişimle beraber e, tek elden bu işi yönetmeye çalışacaklar diye biliyorum. Bunu da başarılı bir şekilde her üç kurumun da yöneticisi sürdürüyor bildiğim kadarıyla.
Teşekkür ederiz. Diğer sorumuz Zuhal Taşlı tarafından yöneltildi. Kayıtlı sermaye sistemi getirildi. Biraz açabilir misiniz?
Şimdi kayıtlı sermaye sistemi nedir onu tanımlamak gerekir e, izleyicilerimiz için. Kayıtlı sermaye sistemi, biliyorsunuz şirketlerde e, ortaklar sermayeyi taahhüt eder ve daha sonra öderler. Ve sermaye artırılması genel kurulu, özellikle anonim şirketlerde genel kurulda alınacak bir karardır. Halka açık şirketlerde Türkiye'de uygulaması var, yurt dışında da uygulaması var. Kayıtlı sermaye sistemi halka açık şirketlerde e, mevcut. Bu kanunda kapalı dediğimiz, kapalı tipteki yani halka açık olmayan şirketlerdeki e, kayıtlı sermaye sistemini kapalı şirketlere de getirecekler. Dolayısıyla kapalı ve halka açık şirketler arasındaki farkları minimize etmeye çalışacaklar. Şöyle, e, genel kurulda bir kayıtlı sermaye tavanı belirleniyor ki yüz bin lira bir e, limit konulmuş e, kanunda, asgari limit. Genel kurulda deniliyor ki benim sermayem elli bin lira, anonim şirketin örnek vereyim. Genel kurulda deniliyor ki e, yönetim kurulu bu e, sermayeyi yüz bin liraya çıkarmaya kadar yetkili. Dolayısıyla elli binden yüz bine, yani mevcut sermaye ile kayıtlı sermaye arasındaki sermaye artışlarında e, hani bürokratik işlemler dediğimiz ya da şirketlerin hızını kesen genel kurulu toplama, genel kurula çağrıya gitme dediğimiz işlemleri biraz daha e, elimine edip yönetim kurullarını yetkilendirip daha hızlı hareket etmelerini sağlıyor. E, bu kapalı şirketlerden bahsederken şunu söylemekte fayda var. Hani biraz ürkütücü olabilir ama yeni kanun kapalı dediğimiz aile tipindeki işletmeleri ortadan kaldırmayı hedefliyor.
Hmm.
Bu şöyle anlaşılmasın, aile şirketleri kaybolacak mı? Hayır. Sadece bu aile şirketlerini, kapalı tipteki aile şirketlerini halka açık şirketlere yaklaştırıp daha profesyonel, daha kurumsal yönetilen şirketler haline getirmeyi amaçlıyor.
Tam e, lafınıza e, destek olacak bir soru geldi şu an. Soruyu yönelten Leyla Özgüven. Kurumsal yönetim ilkelerinin yeni Türk Ticaret Kanunu'nda yerini nasıl görüyorsunuz?
Yeni Türk Ticaret Kanunu e, altı tane temel ilke üzerine kuruldu. İşte e, mal varlığının korunmasından işlem güvenliğine kadar, pay sahipliğinin e, haklarına kadar, bağımsız denetime kadar. En önemli ilke yeni Ticaret Kanunu'nda amaçlarında, gerekçesinde okuduğunuzda kurumsal yönetimdir. Dolayısıyla kurumsal yönetim nedir? İçinde de e, ifadeler barındırır. Hakkaniyettir, şeffaflıktır, güvenilirliktir, e, hesap verebilmektir. Dolayısıyla yeni kanunun en önemli, benim en önemsediğim amacı kurumsal yönetilen şirketler yaratmaktır.
Şeffaf şirketler yaratmaktır. Yani e, tabii bunu şöyle yorumlamamak lazım. Web sitesi edinecek şirketler birçok bilgisini paylaşacak kamuoyuyla ama tabii ticari sır yine ticari sırdır. Ticari sırları dışındaki birçok bilgileri e, paylaşacaklar. Ama bugün biliyorsunuz bizim e, kapalı şirketlerde e, her şey bir sırdır. Yeni kanun onu kaldıracak. İşte muhasebe departmanları bir sırdır. Finansal tablosu bir sırdır. Yeni kanun bunu kaldıracak. Sır olmaktan çıkacak bunlar artık. Herkesin kolayca erişebileceği, hatta internet sayfasında en az altı ay süreyle tutması gerekecek bir tablo haline geliyor finansal tablo.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Diğer bir sorumuz Mehmet Karaoğlu'ndan geldi. Kimler denetçi olabilir?
Aslında tekrar olacak ama S M M veya Y M M'ler denetçi olabilir. Yani üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasaya göre yetki almış, TÜRMOB'a kayıtlı S M M veya Y M M'ler belgesi, S M M veya Y M M belgesi olanlar bağımsız denetçi olabilirler.
Belgesi olacak. Tamam.
Bunun başka hiçbir istisnası yok. İşlem denetçisi ve özel denetçi de biraz farklı durumlar var ama konumuz olmadığı için daha sonra belki onlara değiniriz.
Şimdi aynı sorudan birden fazla kez gelmiş. O yüzden isim vermeden soruyu soracağım. Sizce yeni Türk Ticaret Kanunu'nun en ilgi çeken yönü nedir?
Bana göre en ilgi çeken birkaç yönü var.
Hı hı.
Bir tanesi bağımsız denetimin zorunlu hale gelişi.
Hı hı.
İkincisi web sitesi zorunluluğudur ki bu e, bildiğim kadarıyla Avrupa Birliği'nde şu an mecbur değil web sitesi. Avrupa Birliği ülkelerinde. E, bu kanun şöyle yorumlanmasın. Biz bu kanunla Avrupa Birliği'ne daha yakın hale geldik. Birçok kanun maddesiyle Avrupa Birliği'nden şu anda daha ilerideyiz. Bir başkası kurumsal yönetimi zorunlu hale getirmesi kanunun. Dolayısıyla iki tane temel ayağını ben önemsiyorum. Kurumsal yönetim ve bağımsız denetim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, bugünlük sorularımızı bu- burada bırakıyoruz. Ee, daha önce de belirttiğimiz gibi Garanti Bankası olarak KOBİ'lerimize yeni Türk Ticaret Kanunu sürecinde desteğimizi sağlamak adına ve böyle bir görüşümüz olduğunun e, sonucu olarak da bu canlı yayını planladık. Haftaya da bizi izlerseniz çok seviniriz. Ee, bize bu yayınımızda katılan, takip eden ve soru soran herkese çok teşekkür ediyoruz. Volkan Bey, özellikle size de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim. Keyif.
Haftaya yirmi dört Ağustos saat on dörtte tekrar Garanti Bankası Facebook sayfasında buluşmak üzere. Hoşça kalın.